Merhaba. Bugün Microsoft Intune kullanarak Mozilla Firefox uygulamasını kullanıcılarımıza nasıl dağıtacağımızı göstereceğim. Öncelikle tarayıcımızı açıyorum. İnternetten Mozilla Firefox MSI yazıyorum ve MSI dosyasına giriyorum. Buradan indirme butonuna basıyorum. Buradan Firefox tarayıcısı MSI yükleyiciyi seçiyorum. Dosyam indi. Daha sonra Microsoft Intune panelimi açıyorum. Apps bölümüne geliyorum. Windows, Create'e basıyorum. App Type bölümünden Line of Business App'i seçiyorum. Select butonuna basıyorum. Select App diyorum. İndirdiğim MSI uzantılı dosyayı seçiyorum. OK'ye basıyorum. Bu alanda bazı bölümler geliyor düzenleyebileceğiniz. Publisher bölümüne ben Firefox yazıyorum ve Next butonuna basıyorum. Burada Required bölümünde Add Group diyorum. Device'ımı ve user'ımı seçiyorum. Select'e basıyorum. Next diyorum. Create'e basıyorum. Uygulamam yüklenmeye başladı. Şimdi client tarafıma geçiyorum ve güncel policy'leri çekiyorum. Uygulamamız yüklenmiş. Uygulamamızı bir çalıştırıyorum. Evet. Uygulamamız çalıştı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.